Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 5. sınıf konusu olan doğal afeti işleyeceğiz. Doğal afet, can ve mal kaybına neden olan deprem, sel, heyelan, erozyon gibi doğal olaylarıdır. İlk önce depreme bakalım. Deprem, yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanmalardır. Ve bu dalgaların yeryüzünü sarsmasına deprem denilir. Mesela şu an böyle hemen bir sarsılsak deprem deriz. Çünkü mesela şu an bu masa sarılsa deprem deriz. Depremin özelliklerini söyleyelim. Deprem can ve mal kaybına neden olur. Can ve mal kaybına neden olur. Neden olur? Evet olur. Mesela Elazığ depreminde bir sürü kişi vefat etmişti. Bir sürü kişi enkazın altında kalmıştı. Bayağı olur. Bir de kısa bir zamanda oluşur. Kısa bir zamanda olur. Ya da oluşur. Bir de bu depremde hiçbir canlının etkisi yoktur. Yani kendisinden olur. Yer kabuklarının çatlamasıyla olur. Hiçbir canlının etkisi yok burada. Yazalım. Canlının etkisi yoktur. Bir de bu deprem hiç engellenemez. Yani Allah korusun birisinin başına gelse ya da birisinin başına gelse engellemesi mümkün değil yani. Hiç kimse engelleyemez bunu. Engellenmesi mümkün değil tabi. Bunu yazıyoruz ve devam ediyoruz. Heyelana geçelim. Heyelan, zemini kaya ve yapay dolgulu malzemesinden oluşan bir yamacın yer çekimi, yığım, su ve benzeri diğer kuvvetlerin etkisiyle aşağı ve dışa doğru hareketi heyelan denir. Heyelanı da bitirdik. Erozyonu da geçeceğiz. Erozyon, yer kabuğunun üzerindeki toprakların başta akarsu olmak üzere türlü dış etkenliklerin aşılandırıp yerinden koparılması, bir yerden başka bir yere taşınmasına erozyon denilir. Sorumuzu çözelim. Aşağıdaki soruları çözünüz diyor. Bitki örtüsünün insanlar tarafından bilinçsizce yok edilmesi, eğimli yerlerde bulunan tarım alanlarının dikine sürmesi, bilinçsiz otlatma gibi faaliyetlerde aşağıdaki doğal afetlerden hangisi neden olur diyor. Bakalım. Heyelan diyor burada. Heyelan neden olur mu? Olmaz. Heyelan olmaz. Bunu eliyoruz. Sele engel olur mu? Sele de engel olmaz. Sel su olur. Su olursa da su nedeniyle. Ama diyor ki Otlatma gibi faaliyetler, bilinçsiz otlatma gibi faaliyetler aşağıdaki doğal afetlerden hangisi neden olur? Heyelan olmaz. Sele de olmaz. Yangına da olmaz. Yangın mesela birisi ya bir şey mangal yaktı ya, onun ateşini doğaya atarsa, ormana atarsa bütün orman yangın olur. Yani yangın değil. Erozyon olabilir mi? Evet, erozyon olabilir. Yani bilinçsiz otlatma diyor burada. Bilinçsiz otlatma erozyona girer. Erozyon istiyoruz. İkinci sorumuza geçelim. İnsanların dikkatsizliği sönmemiş sigara izmaritlerini yere atmaları, piknik yapan insanların ormanda yaktıkları ateşler aşağıdaki afetlerden hangisinin neden olmaktadır? Hangisinin neden olmaktadır? Kuraklık? Hayır. Kuraklık su olur. Su almasa olur. Bunu eliyoruz. Erozyon da mesela bilinçsiz otlatma gibi olursa evet diyebiliriz. Heyelan da değil. Heyelan mesela bir ateş attın, heyelan mı çıkıyor? Hayır, heyelan çıkmıyor. Yangın çıkıyor. Bunlar değil. Yangındır. Üçüncü soruya bakalım. İnsanların aşağıdaki faaliyetlerden hangisi birden çok daha afetin zararını artırır? Sönmeden atılan sigara izmaritlerini. Evet. Ne diyor? Bitki örtüsünü yok edilmesi zararını artırır. Bu da artırmaz. Bitki örtüsünü yok edilmesi arttırır. Trafik kurallarına uymamak arttırır. Arttırmaz bu da. Evleri çok katlı yapman burada arttırmaz. Ama buradaki artırılır. Bunların üçü de artırılmaz. Ama B arttırılır. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.